Bak Osman, bütün gazeteler Crowley'nin intiharını vermiş.
İyi de ben bunu anlamam ki. Almanca bu.
Fransızca, İngilizce. Senin anladığını da ben almayı unutmuşum Osman. Kusura bakma.
Ben hünkârımızla anlaşıyorum ya. Bana kafi. Sen bayağı mühim bir hafiye olmalısın.
O nereden çıktı?
Baksana her dili biliyorsun maşallah. Beynelmilel bir hafiye olmalısın. Ama teşkilattan neden atıldın hala anlayamadım. Teşkilattan neden atıldın?
Fazla suale gerek yok evlat. Attılar gittik, çağırdılar geliyoruz.
Trabzon'dan geldiniz. Fatih Sultan Mehmet'in fatihi olduğu şehirden. Allah hizmetlerinizi arttırsın Ali Bahri Paşa.
Amin hünkârım, amin.
Başkatiplerimizden Holo Paşa, Suriye eşrafından. Arnavutluğun kadim şehri İşkodra'dan gelen Celalettin Paşa.
Huzur bulduk hünkârım.
Sakızlı Ohannes Paşa. Tevfik Paşa'mız, Kırım Hanzadesi, Şefik Paşa, Zaptiye Nazırımız. Devletimizin ihtiyacı olan çalışma azmi hepinizde.
Osmanlı'ya göndereceğiniz adam kim?
Henüz kabul etmedi. Bu toplantıya katılacak ve bizimle beraber olup olmayacağına karar verecek.
Toplantıya ben bile zor katılırken bu adama hemen izin vermeniz şaşırıyorum.
Osmanlı'nın hükmettiği topraklar çok önemli Bay Vámbéry. Osmanlı var oldukça nizamımızı kuramayız. Hoş geldiniz. Burada dünya yeniden kurulacak.